Evet, incelememizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde ışıkları karartmıştık. Şimdi oradan kaçmak için uğraşıyoruz. Yani köşeleri saklanabiliyoruz ancak tam istediğimiz yeri seçemiyoruz. Vay yazık. Adam kayıpmış. Arayalım hemen. beş yüz elli beş sıfır bir
Where are you, Jordi?
What?
seksen yedi.
Gone. I'm allergic to cops, so's Maurice, but don't worry, I left you a present. Friend of a friend deals in pre-owned cars. Got a real beauty waiting for you in the garage across the street. Take it or leave it, I don't care. Gotta go.
Evet, garajda bir araç bizi bekliyormuş. Oraya doğru gideceğiz. Bara girdik. Evet, tuşlara henüz tam alışamadım. İnsanlar sarhoş olmuş. Kimse de ben silah çıkardım diye korktu. Evet, bardan çıktık. Ha, şehre çıktık sonunda. Evet, ışıklar tekrar geldi. Tam da beni bekliyormuş. Gazete bayimiz de varmış. Işıklandırmalar falan bana çok güzel geldi açıkçası. Yerin dokuları, yani kaplamalar gayet güzel.
Ya şimdi insanlara da biraz hak vermek lazım. İki senedir oyunla ilgili işte şöyle olacaktı, böyle olacak diye diye oyunu bayağı bir şişirdiler. Haliyle insanlar da e, yüksek beklentileri vardı insanların. Yani belki beklentilerini karşılamamış olabilirler. Ancak eğer bu kadar gündeme gel- gelmeseydi bu oyun, şu an yeni bir oyun olarak karşımıza çıkmış olsaydı bence gayet herkes de beğenirdi diye düşünüyorum. Ki benim şu ana kadar gayet hoşuma gitti. Evet, bu şekilde ışıkları, trafik ışıklarını hackleyebiliyorsunuz. Yani polis peşimize takıldı. Araç kontrolleriyle ilgili de internette izlediğim kadarıyla işte şöyle kötüdür, böyle kötüdür vesaire şeyler çok gördüm. Evet, ışıklandırmalar gerçekten çok kaliteli olmuş. Yani şu an bunlar benim kazmalığım, o yüzden kontrolle alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bence gayet rahat bir kontrolü var araç kullanmanın. Evet, ilk jump'ımızı da yaptık. Herhalde artık peşimize takılamazlar. Yani gerçi biraz daha oynayalım. Hemen erken teşhis yapmayalım.
Needing this bad.
Ama şu ana kadar benim gördüğüm beni tatmin etti açıkçası.
Goddamn trigger me. Just need to break through. How?
Ya şimdi bazı oyunların gerçekten fanları oluyor.
Push Maurice hard.
Mesela G T A'nın.
Pressure's not gonna work on this guy, so I need to get inside his head.
Yani öv öv bitiremiyorlar bir türlü.
He's eating him up. I'll give him a couple of days.
İşte yine internette dolaşan yorumlarda işte G T A şöyledir, şöyle güzeldir, Watch Dogs şöyle geride bırakır, böyle geride bırakır.
I bet he'll start reaching out.
Yani bilmiyorum. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla yani bir G T A, bir Sleeping Dogs ayarında bir oyun olmuş. Tabii ekstra da bir sürü yani hackleme olayı zaten başlı başına bir güzellik olmuş.
Evet. Araba kullanmakta o kadar bir sıkıntı yok yani, neyini beğenmemişler. Onu da çözemedim. Evet, yerdeki şeyi patlattık. Evet, B'ye basarak, yani ben Xbox koluyla oynuyorum. B'ye bastığımız zaman arabanın içine saklanabiliyoruz. Herhalde polislerden kaçarken vesaire işimize yarayacaktır. Hey man, how are you? What are you doing here? Yani yukarıyı gösteriyor ama nereden çıkacağız acaba? Motelimize geldik.
These guys. I heard stories, man, that like nothing I'd ever seen before. You gotta walk away from this, man.
Why are you sitting here?
He's coming, right? Not like last time.
Jackson, I did invite him.
It's been so long. Are you sure you called the right number?
Honey, your uncle's a different kind of person. It doesn't mean he doesn't love us.
Komşumuzdan ses. Fırça yedik. Evet, gizli
I trust our info on finding Maurice was correct.
karargahımıza geldik.
We've gained access to the C T O S backdoor while the police were being distracted by you.
Ne diyor? Neye yarıyor acaba?
Since we both win in this, we'll share what we have. That backdoor allows you some access to the C T O S network. I'm still working on something bigger. Give me time.
Evet, böyle özellikleri buralardan açabiliyoruz. Üzerine geldiğimizde de neye yaradığını gösteriyor. Yine yetenek puanı veriyor. Puana göre istediğimiz yeteneği açıyoruz. beş tane yetenek puanı vermiş ama bekleyelim bakalım. Biraz dolaşalım etrafı. Evet, uyursak oyun kaydediyormuş. Gidelim, uyuyalım bakalım. Sabah altı çok erken be abi ya. Neyse.
Drive where?
Anywhere.
Evet, başta dediğim olay buydu.
I don't want to go anywhere.
Ufak bir kuple-, kuplesini göstermişlerdi.
I want to go to Pawnee.
Araçta giderken saldırıyorlar.
Okay, you're the boss. We'll go to Pawnee.
Sanırım eş, eşi yok galiba. Bu arada bu görsel bozukluklar benden mi kaynaklanıyor? Oyunun kendinden mi var acaba? Merak ediyorum şu anda. Evet, sadece kızı varmış araçta. Evet, Lina Pierce.
I'm sick of remembering her that way. It's never a dream of her tiny face pressing the window when she knows I was coming over. Or that little wobbly dance she did. It's always the same nightmare.